Merhaba arkadaşlar. A Y T coğrafya denemeleri dikkat Ö S Y M çıkabilir. Üçüncüsüyle devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi ekonomik faaliyetlerine göre diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Şimdi biz birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil olmak üzere ekonomik faaliyetleri sınıflandırıyoruz. Birincilden başlayıp beşincile kadar sıraladığımız kısımda tarihi gelişimine göre biz bunları dikkate alıyoruz. Örneğin insanlar ilk başta tarım, hayvancılık, ormancılık gibi faaliyetlerle başladığı için birincil. Daha sonra baktığımızda sanayi gelişmiş ikincil. Daha sonra hizmet sektörü gelişmiş üçüncül. Daha sonra hizmet sektörü içerisindeki bazı sektörler söz konusu. Örneğin araştırma, geliştirme, bilgi işlem dördüncül ve üst düzey yöneticiler beşincil olarak dikkate alınıyor. Şimdi öğretmen dediğimiz hizmet yani üçüncül. Bunun dışında hemşire hizmet üçüncül. Bankacı hizmet sektörüne dahil olur üçüncül. Tüccar yine üçüncül. Ama donanım, yazılım, beyaz yakalılar dediğimiz kısımda bunlar dördüncül. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, ikinci sorumuza geldik. Marsilya Limanı aşağıdakilerden hangisinin açılması ile dünyanın önemli limanlarından biri haline gelmiştir? Şimdi Marsilya Fransa'nın önemli limanlarından birisi. Özellikle bulunduğu yer itibariyle Akdeniz kıyısında. Akdeniz'deki limanların önem taşıması özellikle Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla olmuştur arkadaşlar. Cebeli Tarık dediğimiz zaten e, var olan bir e, boğaz e, kısmında e, boğaz olarak dikkate alıyoruz. Bu kanal e, kısmında e, dikkate aldığımız Süveyş oldu. Kiel yine kanal e, ki bunun kuzeyde Fransa ile bir alakası yok özellik olarak. E, bunun dışında Panama kanalı Amerika'da. Babülmendep dediğimiz kanal Kızıldeniz'den çıkış için, Hint Okyanusu'na çıkış için kullandığımız bir e, boğazı oluşturuyor. E, ki Süveyş kanalının açılması dediğimiz gibi Akdeniz'deki limanların önemi daha da artmış oldu. Evet, diğer sorumuzda bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Orta Amerika ülkelerinde Honduras'ı etkileyen şiddetli kasırga ve yağışların ardından Devlet Başkanı Carlos Flores, başımıza gelen en büyük felaket bu. Köprüler, yollar, elektrik hatları, su ve kanalizasyon şebekeleri yıkıldı. elli yılda yavaş yavaş yapılanları yetmiş iki saatte yitirdik demiştir. Carlos Flores bu sözleriyle kasırganın yol açtığı kayıpların hangilerini vurgulamış? Şimdi kasırga özellikle baktığımızda köprü, yol, elektrik hatları, su ve kanalizasyon şebekeleri dediği için bunlar altyapıya giriyor. Bunun yanında baktığımızda özellikle bunların yıkılması ekonomik anlamda da o ülkeyi olumsuz etkiliyor. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç, yani C şıkkı olarak dikkate alındı.
Evet, dördüncü sorumuzda hangisinin doğal nüfus artışı en azdır demiş. Doğal artış doğum ve ölümler arasındaki bağıntıdır. Doğumların ölümlerden fazla olması sonucu doğal artış daha fazla olur. Bunun yanında baktığımızda doğum oranlarının fazla olduğu yerlerde doğal artış daha fazla ki genelde gelişmemiş ülkeler. Bunun yanında gelişmiş ülkelerde doğal nüfus artış hızı daha düşüktür. Örneğin Avrupa ülkeleri gibi. O yüzden doğru cevabımız burada üç oldu. Bunun yanında Arabistan kısmında yine baktığımızda Çin, ki Çin'de doğal nüfus artışı yine yüksekti biliyorsunuz özellik olarak. Ki bu alanlarda e, dediğimiz gibi gelişmiş ülkelerde özellikle gerçek nüfus artış hızı yüksektir. Göçlerle daha çok olan nüfus artış hızı yüksektir. E ki e, bu doğal ve gerçek nüfus artışını özellikle Türkiye için de kullanıyoruz. Mesela biz bu e, doğal ve gerçek nüfus artış hızını üç D üç G şeklinde kodlayabiliyoruz. Ki üç D'de e, daha çok doğalı dikkate alıyorduk. Doğal artışı dikkate alıyorduk. Doğal artış deyince daha çok doğumlarla dikkate alıyorduk. Tabii Türkiye için bunu yorumluyorum. Şu an dünya haritası üzerinde değil, bilgi olması amaçlı. Bunun yanında doğuda daha fazla Türkiye'de doğal nüfus artış hızı üç D şeklinde kullandım. üç G ki daha çok baktığımda gerçek nüfus artış hızını ifade ediyordu ve göçlerle daha fazla bir artış oluyordu. Gelişmiş olan yerlerde daha fazlaydı. E, ki bunu Türkiye dışında genelleyebilirim de. O yüzden burada gelişmiş bir alan olarak dikkate aldığım alanda doğal nüfus artışı daha düşük oldu. O yüzden C şıkkı dedik sorumuzda. Peki beşinci sorumuzda sanayi fonksiyonlu bir şehirde son on beş yılda tarıma uygun arazilerin yerleşime açıldığı, getto sahalarının, ki gettolar özellikle şehirleşmenin hızlı olmasıyla kenarda kalan daha işte ekonomik anlamda daha düşük, alım gücü daha düşük olan kişilerin oluşturduğu sahalar. Yani bunlar bizdeki gecekondulaşmış alanlar gibi de düşünülebilir. Altyapı ve belediye hizmetlerinin yetersiz kaldığı gözlemlenmiş. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir demiş. Şehirdeki binaların dikey yönde büyüdüğü, ki böyle bir şey yok. on sekiz altmış beş yaş arasında işsiz nüfusun olmadığı, böyle bir bilgi yukarıdan çıkartamam. Şehrin nüfusunun bir milyondan az olduğu, ki milyonla ya da işte yüz binle bir nüfus kıyaslayamıyorum. Doğum ve ölümler arasındaki farkın gelen göçlerden fazla olduğu, ki göçü de yine buradan kıyaslayamıyorum. Şehirleşme hızının sanayileşme hızından fazla olduğunu, evet, gettoların mesela ortaya çıkması özellikle hızlı bir şehirleşmeyle meydana geliyor demiştik. O da önemli bir nokta. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, altıncı sorumuzda Türkiye'de uygulanan en büyük bölgesel kalkınma planı olan G A P Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amaçlarından biri olamaz. Bölgede istihdamı arttırmak, iş olanaklarını arttırmak.
Enerji üretimini arttırmak, sulanabilir tarım alanlarını arttırmak, buna bağlı tarımı geliştirmek, bölgedeki eğitim, sağlık, ulaşım gibi hizmetleri geliştirmek, köyden kente göçü hızlandırmak gibi bir amacı yoktur G A P'ın. E, ki böyle bir e, amacı olamaz. Çünkü daha çok burada sulama, sulama dışında elektrik üretimi, tarım, tarıma dayalı sanayi, bunlar gelişirse her şey gelişme şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Evet, bir e, denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek üzere.